Merhaba, hoş geldiniz. Bu haftaki haberlerin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu hafta geçen haftada olduğu gibi haber sayısı yine fazla. Yalnız baştan şunu not düşmek lazım. Bu videoda aynı markaların farklı haberlerinin arka arkaya geldiğini göreceksiniz. Bazı markalardan çok fazla haber var. Bunları gruplayarak anlatacağım. Bunun yanı sıra zaten bu haberlerin hepsi birbiriyle öyle veya böyle ilişkili. O yüzden bu haberleri arka arkaya anlatmak istedim. Bunun dışında söylenmesi gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hemen videoya başlayalım. Ancak videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şimdi ilk haberimiz Samsung'dan. Consumer Intelligence Research Partners adındaki bir şirketin yaptığı araştırmaya göre 12 aylık bir takvimde Amerika'da Samsung Apple'dan daha fazla satmış. Burada rakamlara baktığımızda Samsung %38, Apple %33, diğerleri %10, Google %6, Motorola da %13 olarak gözüküyor. Yalnız tabii ki burada şu durum aklınıza gelmiştir. Apple amiral gemisi satıyor. Bunun da araştırmasını yapmışlar. Apple'ın sattığı ürünlerin %64'ü amiral gemisi segmentindeymiş. %36'sı da diğer kısmında geçiyor. Bir diğer taraftan Samsung tarafında Samsung'un sattığı cihazların %42'si amiral gemisi segmentindeymiş. Geri kalan %58'lik kısım da geri kalan altında toplanmış. Bu rakamlar ilginç. Bana biraz da garip gelmedi değil. Ancak Samsung'un Amerika gibi pazarda en çok satan telefon üreticisi olup bir de sattığı modellerin %42'sinin amiral gemisi olması, burada amiral gemisi olarak S23 ve S24'ü amiral gemisi seviyesinde alıyorlar gibi bir ifade geçiyor burada. Samsung için bu başarı ama bana biraz ilginç geldi. Daha detaylı bir araştırma gelirse bakarız. Dediğim gibi bana ilginç bir haber olarak geldi. Şimdi bir diğer haber, birkaç haftadır biz Z Fold 6'yı, Z Flip 6'yı konuşuyoruz. Bu ürünlerin kesin olarak lansman tarihi 10 Temmuz olarak açıklandı. Tabii ki açık açık Z Fold 6'yı, Z Flip 6'yı 10 Temmuz'da tanıtacağız diye bir şey söylemediler ama Samsung resmi olarak 10 Temmuz'da Galaxy Unpacked lansmanını yapacağını duyurdu. Biz burada Z Fold 6 ve Z Flip 6'nın tanıtılmasını bekliyoruz. Bunun yanı sıra tahmin edebileceğiniz gibi Galaxy Watch 7, Watch Ultra, Buds 3 ve Buds 3 Pro'nun da tanıtılması bekleniyor. Galaxy Tab S10 ailesinden bir ses yok. Muhtemelen Tab S10 ailesi tanıtılmayacak. Galaxy Ring'den de ciddi bir ses yok ama ben Galaxy Ring'in 10 Temmuz'da tanıtılacağını düşünüyorum. Lansman yapıldıktan sonra bir değerlendirme videosu yaparız. Hatta lansman yapılırken de canlı yayın açmayı düşünüyorum. Bundan sonra yine Z Fold 6 ile ilgili bir haber. Burada Z Fold 6'nın, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, lansmanda tanıtılacak ürünlerin fiyatları sızdı. Z Fold 6'nın bütün varyasyonları 12 GB RAM'de geliyor. 256'sı 2200, 512'si 2330, 1 TB'e 2580 Euro olarak sızmış. Bir diğer tarafta Z Flip 6'nın da bütün varyasyonları 12 GB RAM'de geliyor olarak gözüküyor. Bunun 256'sı 1330 Euro, 512'si 1450 Euro olarak fiyatlanacak gibi duruyor. Fold hep pahalıydı, daha pahalı olmuş. Türkiye fiyatlarını görmeden çok üzerinde ciddi bir yorum yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Ancak Flip üzerinde yorum yapılabilir. S24 Ultra zaten 1400 Euro civarlarında geziniyor. Açık konuşmak gerekirse S24 Ultra varken ben herhalde 1400 liraya bir Flip 6'yı almazdım diye düşünüyorum ki çoğunlukla bence böyle yapacaktır. Tabii ki katlanabilirlik güzel, iyi, hoş ama 1400 Euro da iyi para. S24 Ultra da çok çok iyi bir model. Ben S24 Ultra'nın daha tercih edilebilir model olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bundan sonra diğer aksesuarların da fiyatları sızdı. Watch 7 için 345 Euro, Watch Ultra'nın LTE versiyonu için 690 Euro ki 690 Euro ciddi bir rakam. Buds 3'ün düz versiyonu için 229 Euro, Buds 3 Pro için 313 Euro fiyatları gözüküyor. Bunların Türkiye fiyatlarını görmek lazım.
Doğrudan Euro'ya çevirirsek sıkıntılı fiyatlar ortaya çıkabilir. Ama bildiğiniz gibi Samsung Türkiye fiyat konusunda Türkiye'de çalışıyor diyebiliriz. Bu sebepten ötürü Türkiye fiyatlarını görelim, ona göre bir yorum yapalım. Şimdi bunları söyledikten sonra Z Fold 6 ve diğerlerinin faslını bitirdik. Tab S10 Ultra. Tab S10 Ultra'dan ufak ufak haberler geliyordu. S10 Ultra'nın tasarımı bu sefer sızdı. Ciddi bir değişiklik yok. Tab S9 Ultra ile neredeyse aynı, hatta aynı tasarım karşımızda duruyor. Özellikler tarafında da ciddi bir geliştirme olmayacağı söyleniyor. Burada bizim muhtemelen göreceğimiz tek geliştirme işlemci. Şimdi bu ürün eğer Fold'la tanıtılırsa 8 Gen 3'te gelebilir. Bu ürünün S25 ailesiyle birlikte tanıtılma ihtimali daha yüksek. Orada da Tab S10 Ultra eğer 8 Gen 3'te gelirse problem çıkar. Yani karşı tarafta M4 var. O gün zaten 8 Gen 4 çıkmış olacak. S25 Ultra muhtemelen 8 Gen 4'te gelecek. Senin telefonun senin tabletinden daha güçlü. Çok garip bir durum olur. S25 ile birlikte çıkarsa muhtemelen 8 Gen 4 de çıkar. Oraya tamam. Ancak düz ve Plus modelin durumu hala belirsiz. MediaTek Dimensity 9300 Plus deniliyordu. Bir ihtimal vardı. Exynos ihtimali yavaş yavaş azalıyor. Onu söylemek lazım. Tab S10 Ultra 8 Gen 4'te çıkıp düz ve Plus model 8 Gen 3 muadili MediaTek Dimensity 9300 Plus'la çıkarsa o da problem. MediaTek'le çıkaracaksanız yeni çıkması beklenen MediaTek Dimensity 9400'e çıkması gerekiyor. Bekleyip görelim ama en nihayetinde söylenmesi gereken şey şu. Tab S10 ailesinde ciddi bir tasarımsal değişiklik veya ciddi bir özellik geliştirmesi yok. İşlemci geliştirmesiyle gelecek gibi duruyor ürünler ve muhtemelen bu ürünler S25 ailesiyle birlikte tanıtılacak. Şimdi bunları söyledikten sonra S25 Ultra'dan, S25 ailesinden haberler gelmeye devam ediyor. Bildiğiniz gibi S24 Ultra'nın kenarları inanılmaz manada sivri. Tutuş konusunda da ciddi şikayetler var. Bir sızıntıya göre S25 Ultra'nın köşelerinin eski notlar gibi yuvarlatılmış olarak geleceği söyleniyor. Bekleyip görmek lazım. Ben şu anki S24 Ultra'nın tasarımını beğeniyorum. Benim için hiçbir problem yok. S25 Ultra'da böyle gelse, çerçeveler inceldiği takdirde hiçbir problem yok. Ancak ergonomi konusunda, tutuş konusunda ciddi manada şikayetler olduğu da bir gerçek. Gerçek tasarımı gördüğümüzde ona göre bir yorum yaparız. Bunun yanı sıra yine S25 Ultra sızıntılarından birisi. Hızlıca geçelim. S25 Ultra'nın 8.4 mm ile birlikte S23 Ultra ve S24 Ultra'dan daha ince gelmesi bekleniyor. İncelik iyi hoş, buna hiçbir itirazım yok. Ancak aynı kalınlıkta kalıp pil miktarının artması bence çoğunluk için daha iyi olur diye düşünüyorum. Yine bekleyip görmek lazım. Bunlar sadece sızıntı. Şimdi bunları söyledikten sonra bir sonraki haber. Exynos 2500'ün üretiminde sıkıntılar yaşandığı söyleniyor. Bildiğiniz gibi geçen haftalarda Exynos'a elveda demiştik. MediaTek'le gelebilir falan filan demiştik. Yine benzer haberler gelmeye devam ediyor. Exynos 2500'ün üretiminde verimlilik sorunları varmış. İstenilen verim, istenilen başarı oranı elde edilemiyormuş. Bu sebepten ötürü Exynos 2500'ün kullanılmama ihtimali artıyor. Bundan sonra yine bir haber çıktı. Samsung dedi ki bizim 3 nanometre üretim sürecinde başarısızlık yaşadığımız iddiası yalan. Bu konuyu açık bir şekilde reddettiler. Samsung'un bu konuda başarısız olması, Qualcomm'un ve TSMC'nin tekel olması biz kullanıcılar için hiç iyi değil. Zaten aklınıza gelebilecek bütün şirketler TSMC'ye işlemci ürettirmeye çalışıyor. AMD, Nvidia, Apple, Qualcomm, MediaTek bunların hepsi TSMC'nin kapısında bana işlemci üret diye bekliyor.
Zaten geçen hafta konuşmuştuk TSMC işlemci üretimine zam yapabilir diye. Bu işlemci üretiminin, çip üretiminin tekelleşmesi bizim hiç hayrımıza değil. Samsung başarılı olursa bizim lehimize olur diyelim ve bu haberi burada kapatalım. Şimdi bir sonraki habere geçmek gerekirse herhalde bu videonun en ilginç haberlerinden birisi olabilir. Galaxy S25 ailesinin MediaTek Dimensity 9400'e gelme ihtimali var. Bildiğiniz gibi Exynos'ta sorun var dedik. Önceki haftalarda da söyledim. Qualcomm işlemci konusunda çok yüksek fiyat istiyor diyorlar. Buna dair sızıntılar var. Samsung da S25 ailesinde MediaTek işlemci kullanabilir diyorlar. S serisinde MediaTek işlemci gerçekten ilginç olacaktır. MediaTek'lerde sorun var mı? Bence yok. MediaTek Dimensity 9300 çok başarılı ürünlerde kullanıldı. Mesela bunun örneklerinden birisi Vivo X100 Pro. S25 ailesinde MediaTek işlemci gelmesi kötü olmayacaktır ama şimdi Ultra'ya Snapdragon verip düz modellere MediaTek vereceklerse hiç yapmasınlar daha iyi. Ciddi manada tepki alacaklardır. Çünkü şöyle bir durum var. S serisi en premium seri. Hatta şöyle söylemek lazım. Android dünyasında S serisinden daha premium bir seri yok. Bir Note vardı zaten, o da gitti. Siz kalkıp da Ultra modelde Snapdragon kullandınız. Düz modelde MediaTek kullandınız. Ne olursa olsun insanların hala MediaTek'e karşı bir ön yargısı var. İyi fiyatlandırıldığı sürece MediaTek olabilir. İnsanların çoğunun hala MediaTek işlemciye öyle veya böyle ön yargısı var. Hani Exynos getirseler en azından Samsung'un kendi işlemcisi dersiniz. Ama bir yerde Snapdragon, bir diğer yerde MediaTek bence çok hoş olmaz. Exynos'tan daha kötü olur diye düşünüyorum algı olarak. Şimdi bir sonraki haber Samsung'un son haberi. Samsung 3 tane yeni sensör tanıttı. Bu sensörler ISOCELL HP9, ISOCELL JN5 ve ISOCELL GNJ. JN5, JN1'in güncellenmiş versiyonu gibi duruyor. GNJ, S23'te S24'te kullanılan GN3'ün güncellenmiş versiyonu gibi duruyor. 1/1.57 inç. HP9 da Samsung'un yakın vakitlerde çıkardığı HP3'ün yeni bir varyasyonu gibi duruyor. Burada en önemli sensör HP9. HP9 1/1.4 inçlik bir sensör. HP3'ün yenilenmiş bir versiyonu diyorum. Biz bu HP3'ü ana kamera sensörü olarak Honor 90'da ve telefoto kamera sensörü olarak Honor Magic 6 Pro'da gördük. Ve ayrıca ben HP9 yeni tanıtıldı diyorum. Biz bu HP9'u Vivo X100 Ultra'nın Pro değil, telefoto kamerasında sensör olarak görmüştük. Samsung böyle çok iyi sensörler dağıtıyor. Millet bunu telefoto kamera sensörlerinde kullanıyor. Ama siz Samsung'un S24 Ultra'sına, S23 Ultra'sına bakıyorsunuz. Bunların zoom kameralarındaki sensörler bu HP9'dan vesaireden daha küçük. İlginç bir durum. Hatta buna dair daha garip bir durum da vardı. Vakti zamanında Mi 11 Ultra'da yanlış hatırlamıyorsam Samsung'un GN2 kamera sensörü vardı. GN2 kamera sensörü 1/1.12 inçlik bir sensör. S22 Ultra'dan, S23 Ultra'dan, S24 Ultra'dan daha büyük bir sensör boyutu. Bugün S24 Ultra diyoruz. Onun ana kamera sensörü 1/1.3 inç. Yani sen başkasına daha büyük sensör üretiyorsun. Kendi ürününde kullanmıyorsun. Zaten hani çok kez söylediğim üzere Samsung'un hem düz modellerinin ana kamera sensörünü mutlaka güncellemesi gerekiyor ve Samsung'un ayrıca hadi düz modelleri o kadar büyütmedin ama ultra modelde mutlaka 1 inç sensöre geçmesi gerekiyor. Ancak Samsung kamera donanımlarını güncelleme konusunda gerçekten direniyor. Bu yüzden ötürü siz bir Samsung kullanıcısıysanız bence böyle her sene telefon değiştirmeye çok heveslenmeyin. Çok ciddi bir kamera donanım güncellemesi gelmesi gerekiyor bence Samsung tarafına. Ben Samsung'ların kameraları kötü demiyorum. S serisinin kameraları bence çok iyi ama Bu donanımın artık güncellenmesi gerekiyor. Ya bunun bir kaçış yolu yok. Şimdi Samsung haberlerini bitirdik. Buraya kategorisiz bir haber aldım. Araya sıkıştırdım. ROG Ally X Türkiye'de satışa çıktı. 37.000 TL'lik bir fiyatıyla. Bu üründen ben başka bir videoda bahsetmiştim. Gerçekten güzel bir ürün. 37.000 TL çok mu derseniz? Şimdi normal şartlar altında 37.000 TL çok. Ancak Türkiye'de her şey pahalı olduğu için ve şöyle düşünün, amiral gemisi segmentinde satılan bir telefon 60-70 bin TL. Bu da size içinde Windows işletim sistemini çalıştıran, büyük oyunları oynatan hakikaten bir bilgisayar aslında bu. Siz buna böyle bakıyorsunuz ama bu ürün Windows işletim sistemli, içerisinde gerçekten güçlü bir işlemci bulunan bir bilgisayar. Olaya böyle bakarsanız, bize sunduğu şeyi iyi anlarsak evet 37.000 TL yüksek ama amiral gemisi telefonların tabii ki vergi meselesi var. Fiyatlara düşünüldüğünde bence bu fiyat çok çok anormal değil. Şöyle de bir durum var. Sen buna bilgisayar diyorsun, Türkiye'de laptoplar var. Evet laptoplar var. Çok haklısınız, katılıyorum ama sonuçta bu biraz lükse kaçan bir ürün. El konsolu. Evet bilgisayar diyoruz ama el konsolu. Bunun boyutu belli. Bu sebepten ötürü ben bu ürünün iyi bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu ürün güzel bir ürün. Fiyat tabii ki çok normal değil. Alanlara hayırlı olsun diyelim. Şimdi ROG Ally X konusunu geçtikten sonra Apple haberlerle başlayabiliriz. Apple'da ilk haber Apple Intelligence ile ilgili. Şimdi bildiğiniz gibi Çin hükümeti bu batılı teknolojilere, batılı şirketlere karşı biraz sert davranıyor, katı davranıyor. ChatGPT de bundan nasibini almış. Bildiğiniz gibi Apple Intelligence içerisinde bir ChatGPT entegrasyonu vardı. Bu Çin'de kullanılamayacağı için Apple, Apple Intelligence için Çin'de yerli ortaklar arıyormuş. Bunların arasında da Baidu, Alibaba Group ve Baichuan AI gibi birkaç firmanın adı geçiyor. Bizi çok fazla ilgilendiren bir haber değil ama ilginç olduğu için almak istedim. Şimdi bir sonraki haber yine bununla ilgili. Apple lansmanda ChatGPT iyi hoş, sektör lideri güzel falan filan ama bunun yanına farklı seçenekler, farklı rakipler eklemek istiyoruz demişti. Bunun için Meta ile yani Facebook'la görüşmüşler. Ancak Apple Meta'nın veri gizliliği konusunda, veri güvenliği konusunda yeterince katı olmadığını gördüğü için bu durumdan vazgeçmiş. İlerideki gelişmeleri görmek lazım. Meta olmasa bile yakın veya uzak vakitte Google'ın Gemini'nin ChatGPT'nin yanına bir seçenek olarak ekleneceğini ben düşünüyorum. Yine dediğim gibi bekleyip görmek lazım. Şimdi bir diğer haber yine Apple'dan. Avrupa Birliği sınırları içerisinde Apple Intelligence, iPhone'un Mac'e ekran yansıtması ve SharePlay ekran yansıtması gelmeyecek. Avrupa Birliği ülkelerine bu ürünler sunulmayacak. En azından bu yıl için. Bildiğiniz gibi Avrupa Birliği bu regülasyonlar konusunda, düzenlemeler konusunda bayağı katı ve dijital marketler yasası adındaki bir yasaya takılması bekleniyormuş bu özelliklerin. Bu sebepten ötürü Apple bunu çözesiye kadar en azından bu yıl için bu özellikler Avrupa Birliği'nde kullanılmayacakmış. Türkiye bu durumdan etkileniyor mu derseniz yüksek ihtimalle Türkiye bu durumdan etkilenmeyecek diyelim ve bu haberi burada bitirelim. Şimdi bir sonraki haber Apple'ın A18 ile ilgili. Deniliyor ki A18'in yapay zeka motoru M4'ten bile daha güçlü olabilir. Ne kadar daha güçlü olabilir dair bir rakam %50, %25 ben bunu göremedim. Ama daha güçlü olabilir deniliyor. Şimdi A18'in yapay zeka motoru M4'ten bile daha güçlü olacaksa benim aklıma otomatikman şu geldi. Demek ki iPhone 16'da ilginç bir yapay zeka özelliği gelecek ve iPhone 15 Pro bu yapay zeka özelliğini almayabilir.
iPhone 16 lansmanı yapılasıya kadar bu konuda çok ciddi bir sızıntı alamayız diye düşünüyorum. Lansmanı bekleyip görmek gerekiyor. Ama burada önemli şey şu. Hep dediğim bir şey vardı. 4 GB RAM'li iPhone olmaz, 6 GB RAM'li iPhone olmaz. Adamlar hani 4 GB RAM, 6 GB RAM meselesini falan bir kenara bırakın. Direkt A16'nın altını kestiler. iPhone 15 Pro'ya sadece Apple Intelligence verdiler. Eğer A18 gerçekten çok güçlü olursa biz A17 Pro'nun bile bazı yapay zeka özelliklerini almadığını görebiliriz dediğim gibi. Bu sebepten ötürü ben merak ediyorum iPhone 16 lansmanında. Bu haberi bitirdikten sonra bir sonraki haber M4 dedik, A18 dedik. M4 işlemcili MacBook'ların çıkış tarihi. Şimdi söyleniyor ki 2014 son çeyrekte MacBook Pro, Mac Mini ve iMac modelleri, 2015'in bahar aylarında MacBook Air modeli, 2025 yılının ikinci yarısında da Mac Pro ve Mac Studio'nun M4 varyasyonlarının tanıtılması bekleniyor. Biz M4'ü sadece iPad Pro'da gördük. Ben M4 Pro ve M4 Max'i gerçekten merak ediyorum. Hatırı sayılır bir güç artışı yaşanacaktır. Siz eğer bir MacBook almayı düşünüyorsanız, özellikle MacBook Pro'nun pahalı modellerini almayı düşünüyorsanız belki bir bekleyebilirsiniz. Tabii ki ekonominin durumu o gün ne olur ona bir şey söyleyemem. Kararınızı vermek size kalmış. Şimdi bir diğer sızıntı tamamen Apple haberi değil ama Apple'la ilgili diyelim. Şimdi bildiğiniz gibi iPad Pro'da Tandem OLED adında çift katmanlı bir OLED panel tanıtılmıştı. LG bunun dizüstü versiyonlarının seri üretimine geçtiğini duyurdu. Şimdi tanıttıkları ekranın özelliklerine bakarsak 13 inçlik 2880x1880 çözünürlüğünde DCI-P3 renk gamutunun %100'ünü destekleyen bir tandem OLED panel. Tandem OLED diyorlar direkt. Klasik OLED panellere göre %40 daha ince olduğunu ve %28 daha hafif olduğunu söylüyorlar. Bu ekranın True Black 500 sertifikasına sahip olduğunu ifade etmişler. Bu sertifikanın özelliklerine baktığımızda da minimum 500 nit olması gerekiyor diyor ekranın. Bu tandem OLED ekranın bize getirdikleri ne derseniz daha uzun ömürlü ve daha parlak OLED ekranlar karşımıza çıkacak. LG bunun seri üretimine başladıysa diğer üreticiler de öyle veya böyle başlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bir diğer haber ve son Apple haberi Vision Pro ile ilgili. Deniliyor ki Vision Pro 2 çıkmadan önce Vision Pro'nun ucuz bir versiyonu gelecek. Bu ucuz versiyonun görüntüleme gücünü iPhone veya Mac'ten alması bekleniyormuş. Yani ürün kendi başına çalışamayacak. iPhone veya Mac'ten görüntüyü alıp gösterecek. Şimdi bu haber bana biraz garip geldi. iPhone'un gücü bu işe yeter mi? Mac'in yetecektir ama iPhone tarafı biraz şüpheli. Belki iPad'lere getirebilirler. M4 iPad Pro'ya olabilir bu iş. Bekleyip görmek lazım. Bir haber olarak almak istedim. Apple haberlerini bitirdikten sonra Huawei'ye geçersek. Huawei'nin ilk haberi bir SSD tanıtımı. Huawei E-Kit Store 200 adında bir SSD tanıtmış. Son kullanıcıya yönelik bir SSD. 1 TB, 2 TB ve 4 TB olarak satışa çıkmış. Modeline göre değişmekle birlikte 7400 MB'a varan okuma ve 6700 MB'a varan bir yazma hızları var. Yazma ömrü olarak 512'nin 550 TB, diğerlerinin sırasıyla 1100, 2200 ve 4400 TB rakamları var. Fiyat olarak da sırasıyla 82, 133, 259 ve 521 dolar fiyatları isteniyor. Türkiye'ye gelir mi bilmiyorum. Gelirse güzel olur ama Türkiye fiyatlandırmasını bir görmek lazım. Şimdi bir diğer haber yine Huawei tarafından. Huawei HarmonyOS Next adındaki işletim sistemini tanıttı. Şimdi bu işletim sistemi Linux çekirdeğine sahip bir Android işletim sistemi değil. Bu Android değil. APK kuramayacaksınız. Hani belki emülasyon falan filan bir şeyle hallederler bilmiyorum ama bu Huawei'nin kendi işletim sistemi. Android gibi, iOS gibi kendi işletim sistemi. Globale açılır mı bilmiyorum ama Çin'de hatırı sayılır miktarda iş yapacaktır. Huawei'nin böyle bir adım atması güzel. Huawei haberleri bitirdikten sonra Google tarafından iki tane haberimiz var.
Birincisi Pixel 9'un lansman tarihi açıklandı. 13 Ağustos'ta Google'un bir lansmanı yapılacak ve yüksek ihtimalle Pixel 9'da Pixel 9 Pro tanıtılacak. Yanında da Google'un Pixel Watch 3'ünün tanıtılması bekleniyor. Muhtemelen bu Tensor G4 yine Samsung üretimi bir işlemci olacak. Bekleyip görmek lazım. Tensor G4 dedim, Samsung üretim işlemci dedim. Bir sonraki haberimiz bununla ilgili. Şimdi deniyor ki Pixel 9 tamam, Samsung'la bir şekilde götürdük. Pixel 10'da kullanılacak Tensor G5 işlemcisinin TSMC üretimi olma ihtimali varmış. Bu seçeneği Google değerlendiriyor diyorlar. İlginç ve bizim için kötü bir durum. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. TSMC'nin bu kadar güçlenmesi, tekel olması. Adamlar zaten hani aslında tekeller zaten. Ya zaten tekeller. Ama daha tekel oluyorlar. Mesela bak Google da Samsung'dan TSMC'ye geçiyor. Daha beterini söylüyorum. Intel'in kendi üretim fabrikaları vardı ama Lunar Lake işlemci ailesini TSMC üretiyor. Sizin kapınızda müşteri varsa zam yaparsınız. TSMC işlemci üretimine zam yaparsa o zam firmalardan çıkmaz. O zam bizlerden çıkar. Bu sebepten ötürü TSMC'nin tekel olması hiç hoş değil. Bekleyip görmek lazım. Google haberlerini bitirdikten sonra OnePlus'tan iki tane haberimiz, iki tane ürün tanıtımımız var. Bunlardan birisi OnePlus Ace 3 Pro. Bir defa şunu söylemek lazım. Gerçekten iyi bir ürün olmuş, güzel bir ürün olmuş. Ama fiyatlandırmaya gelirsek, siz bu ürün Çin fiyatlandırmasına bakarsanız o da hakikaten iyi. Ancak hani globale çıktığında bu fiyat kalır mı? Global varyasyonu çıktığında bu fiyat kalır mı? O biraz şüpheli. Özelliklerine hızlıca bakalım. Snapdragon 8 Gen 3 işlemcisi ve 24 GB'a kadar RAM ile geliyor. 9166 mm kare Vapor Chamber soğutma alanıyla geliyor. 6100 mAh'lik, yanlış duymadınız, 6100 mAh'lik silikon karbon negatif elektrot pille ve 100 Watt hızlı şarjla geliyor. Pil miktarı gerçekten iyi. Bu pil 15 dakikada %52, 36 dakikada %100 şarj oluyormuş. 6.78 inçlik 2780 x 1264 çözünürlüğünde kavisli AMOLED bir panel var. Bu ekran 10 bit renk derinliğine sahip, 1 ile 120 Hz arasında ekran tazeleme hızını ayarlayabilen LTPO ekranı da destekliyor. Bu ekranın global ekran parlaklığı 1600 nit, ekran bölge parlaklığı 4500 nit. Bunun yanı sıra 2160 Hz PWM dimming de var. Kamera tarafı çok fazla iç açıcı değil. 50 megapiksellik IMX890 ana kamera sensörü var. Bu kamerada OIS var ve diyafram açıklığı f1.8. 4K 60 FPS video kaydı falan bu kamerada var. Ve bu ana kameranın yeterince iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız 8 megapiksellik f2.2 112 derece geniş açı kamerası var ve 2 megapiksellik f2.4 makro kamerası var. Bunlardan çok ciddi şeyler beklemeyeceksiniz. Bu ürün Android 14'te geliyor. Globale bir varyasyonu gelirse 4 tane Android sözü alacaktır muhtemelen. OnePlus cihazları genelde öyle oluyor çünkü. OnePlus 11 mesela. 6100 mAh pil var dedim. Ürünün ağırlık ve kalınlığına bakmak gerekirse 3 tane materyal var. Cam, deri ve seramik. Cam versiyonu 8.85 mm, deri versiyonu 8.95 mm, seramik versiyonu 8.69 mm kalınlığa sahip. Ağırlık tarafında cam versiyon 212, deri versiyonu 207, seramik versiyonu da 225 gram. Kamera tarafını bir kenara bırakırsak ki ana kamerası da gayet iyi olacaktır. Güzel bir ürün olmuş. Türkiye'ye gelmesini, güzel fiyatlandırmasını isterim ama Türkiye'ye yakın bir vakitte gelmez. Gelirse de güzel fiyatlandırılmaz. Son olarak bu ürünün Çin fiyatı 3200 yuanla başlıyor. Dolara çevirdiğimizde 440 dolar. Hani iyi fiyat. İyi fiyat ama işte Türkiye'ye gelir mi? Veya Türkiye'ye uygun fiyatta gelir mi? Şimdi OnePlus'tan bir diğer tanıtım OnePlus Pad Pro. Hakikaten güzel bir ürün olmuş bir durum dışında. Hemen özelliklerine başlayalım. 12.1 inçlik 3000 x 2120 çözünürlüğünde 144 Hz IPS LCD bir ekran var. Bu bir yer dışında dediğim yer bu kısım. Hani bu ekran kalitesi olmayacaktır ama OLED kullanılsaydı daha iyi olurdu. Belki fiyatı inanılmaz derecede arttırıyordur. Ona bir şey söyleyemem. İyi bir ekran karşımızda olacaktır. O da bir gerçek. Bu ekran 600 nite çıkabiliyormuş. Yüksek parlaklık modunda da 900 nite çıkabiliyormuş. İlginç bir detay, bu ekranın ekran formatı 7'ye 5. Hani 16'ya 9 diyoruz. iPad'lerin ekran formatı 4'e 3 diyoruz vesaire diyoruz. Bu cihazın ekran formatı 7'ye 5. İlginç bir format. 9510 mAh pil ve 67 Watt hızlı şarjla geliyor. Gayet gayet iyi değerler. Bu ürünün 828 konfigürasyonu var. Özelliklerine baktığımda UFC 3.1 depolama diyor ama muhtemelen bunun 128 GB'ı UFC 3.1 depolama, 256'sı ve daha üst versiyonları UFC 4.0 depolama ile gelecektir. Çünkü bu üründe 8 Gen 3 var. 8 Gen 3 var. 8 Gen 3 ile gelen bir ürünün bütün konfigürasyonlarına herhalde UFC 3.1 depolama koymazlar. Laf arasında geçti. En önemli konu, bu ürün Snapdragon 8 Gen 3 işlemcisiyle geliyor. Gayet gayet iyi. Önemli konulardan bir diğeri ekran kısmında söylenmesi gerekiyordu aslında. Bu ürünün kalem desteği de var. Bu ürün Türkiye'ye gelmez. Gelse çok iyi olur ama gelmez. 828'ini direkt sallayın. Çok mühim bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. 8256'sı 3100 yuanla, yani 426 dolarla satışa çıkmış. IPS ekran hani sorun değil. Hani söyleyeyim. Aslında problem de değil. 8 Gen 3 zaten fazla fazla kendini kabul ettiriyor. İyi bir tablet olmuş ama dediğim gibi Türkiye'ye gelmeyecektir yüksek ihtimalle. Şimdi OnePlus kısmını bir kenara bıraktıktan sonra Xiaomi haberleriyle devam edelim. Xiaomi 14T Pro'nun varlığı ortaya çıktı. Xiaomi 14T Pro Tayvan'ın bir tane kuruluşunda listelendi. Bu demek ki 14T Pro hazırlanıyor. Yakın bir vakitte karşımıza çıkabilir. Ne kadar yakın vakit? 2-3 ay veya 4 ay. O kadar da yakın demeyelim. 13T ve 13T Pro ne zaman tanıtıldıysa ondan bir sene sonraki tarihte de 14T ve 14T Pro tanıtılacaktır. Bu üründe Dimensity 9300 Plus işlemcisinin gelmesi bekleniyor. 13T Pro'yu bugün siz 33.000 34.000 TL'ye sanırım bulabiliyorsunuz. Dimensity 9200 Plus var. 8 Gen 2 ayarında bir işlemci. 9300 Plus da güzel olacaktır. Yeter ki iyi fiyatlandırılsın. Ürünleri merakla bekliyorum. Şimdi bir sonraki haber Xiaomi 15 Pro'dan. Xiaomi 15 Pro'ya dair iki tane önemli sızıntı var. Şimdi OnePlus Ace 3 Pro'yu anlatırken negatif karbon elektrot pil diye bir şey söylemiştim pil tipi olarak. Bu pil tipinin Xiaomi 15 Pro'da da gelmesi bekleniyor. Biz Xiaomi 15 Pro'da gerçekten büyük bir pil miktarı görebiliriz. Amiral gemilerinde artık pilin bir şekilde artması gerekiyor. Zaten buna dair de aslında atılımlar var. Honor Magic 6 Pro bir örnek. OnePlus 12 buna bir örnek. Bunlarda 5500 mAh pil var. Daha yüksek pil miktarlarını amiral gemilerinde bence görmemiz gerekiyor. Samsung S25 Ultra'nın kalınlığı azalacak demiştim. O muhtemelen yine 5000 mAh kalacak. Bütün firmalar bu pil konusunda gerçekten ciddi bir rekabete girmiş durumda. Apple ve Samsung dışında hızlı şarj olsun, pil miktarları olsun. Bunlar gerçekten güzel geliştirmeler. Telefonlardaki en büyük sorunlardan birinin ben pil olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bugün aldığımız her şey çok iyi. Yani işlemci çok güçlü. Tamam, çok güçlü. Kamera çok iyi çekiyor. Ekranlar çok parlak ama pil konusu her zaman için illa birini pilde, tamam mı, mutlu edemezsiniz. Yani pilden illa en iyi telefonda bile pilden şikayet eden bir insan çıkıyor. Pil konusu o yüzden önemli. Şimdi bir sonraki haber yine Xiaomi tarafından. Xiaomi kendi Unisoc'la birlikte 4 nanometre işlemcisini üretebilmiş diyorlar. Bu işlemcinin 888 ayarında olduğu söyleniyor. Üretime gönderildiği ve 2024 yılında kullanılabilme ihtimali olduğu söyleniyor. Bu global için inanılmaz bir anlam ifade etmez ama şöyle düşünün, kendi işlemcinizi üretiyorsunuz. 1,5 milyarlık Çin'de bunu satışa çıkarıyorsunuz. Qualcomm'a bağlı kalmıyorsunuz. Mediatek'e bağlı kalmıyorsunuz. Bunu sadece 1,5 milyarlık Çin'de bile satsalar çok büyük bir başarı. İşlemci telefonlardaki pahalı parçalardan birisi ve buradan tasarruf etmek, burada kendi işlemcinizi üretebilmek gerçekten maliyet konusunda ciddi bir atılım olacaktır. Şimdi yine bir ürün tanıtımı haberi Motorola'nın Razr 50 ve Razr 50 Ultra'sı. Razr 50 biraz fazla kırpılmış fiyatına göre ancak Razr 50 Ultra güzel duruyor. Üzerlerinde çok fazla durmak istemiyorum. Önemli özelliklere bakalım ve geçelim. Şimdi Razr 50 modelinde MTK 7300X işlemcisi var. Ultra modelde 8S Gen 3 var. Her iki modelin de 6.9 inçlik katlanan bir ekranı var ve bu ekranlar 3000 nite çıkabiliyor. Ultra modelin hem iç hem de dış ekranının tazeleme hızı 165 Hz. Ayrıca bu modelin dış ekranı 4 inç ve 2400 nit parlaklığa çıkabiliyor. Düz modelin katlanabilen ekranı 120 Hz, içteki ekran, dış ekranı da 90 Hz. Ayrıca yine Ultra modelin aksine Ultra modelde 4 inçlik bir ekran vardı. Düz modelin dış ekranı 3.6 inç. Ultra olan 1000 dolar, düz model 700 dolarla satışa çıkacak. Ben iyi hoş dedim ama 8S Gen 3'te değil de 8 Gen 3 ile Z Flip 6 şöyle 1100 dolar 1200 dolara çıkarsa Razer'ın, Motorola'nın işi biraz zor. Orada Z Flip 6 almak daha mantıklı olabilir. Şimdi bir sonraki haber, Vivo x100 Pro Türkiye'de satışa çıkacak. Vivo'nun sosyal medya hesaplarını takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Sosyal medyadaki bazı içerik üreticilerine Vivo x100 Pro verilmiş ve orada da Vivo x100 Pro'nun satışa çıkacağı söyleniyor. X100 Pro tamam X100 Ultra falan değil ama X100 Pro gerçekten çok iyi model. Özellikle kamera konusunda. Bu ürünün gelmesi iyi olacaktır. 1200 euroluk bir ürün. Xiaomi 14 Ultra 1500 euroluk bir üründü. 75.000 TL çıktı. 1200 euroluk bir ürün diyorum ama Vivo'nun fiyatlandırması biraz şeydir. Biraz kendilerine güvenirler fiyat konusunda. Şu an halihazırdaki cihazlarına baktığımızda da bunu görüyoruz. Ben bu ürünün şöyle bir 70.000 TL civarından geleceğini düşünüyorum. 65-70.000 TL gelirse gerçekten iyi bir alternatif olacaktır. Ama yani böyle 80.000 TL falan gelirse birazcık işi zor. Ürünün kalitesinden bağımsız. Hani 80.000 TL çok ciddi bir rakam ama ürünün gerçekten çok kaliteli bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Türkiye fiyatını gördükten sonra tekrardan bir yorum yaparız. Şimdi bir sonraki haber AMD tarafından. Bildiğiniz gibi AMD'nin DLSS rakibi bir FSR teknolojisi var. Bunun 3.1 versiyonunu tanıtmıştı. Kendi sayfalarında, bloglarında yayınladıkları bir haberde FSR 3.1'in şu an 5 tane oyun için kullanılabilir olduğunu, FSR 3.0'ın da 60 tane oyunda ya kullanılabilir olduğunu ya da yakında geleceğini söylüyorlar. Nvidia'nın bu tarafta tekel olmaması gerekiyor. Daha fazla seçeneğin olması her zaman için son kullanıcıya yarar diyelim ve bu haberi burada kapatalım. Şimdi bir diğer haber OpenAI'den. Bildiğiniz gibi GPT-4o'yu tanıtırken bir gelişmiş ses modunu tanıtmışlardı. Gerçekten insansı tepkiler veriyordu. OpenAI Twitter'da yayınladığı bir gönderide bu gelişmiş ses modunu istedikleri seviyeye çekebilmek için bir ay ertelediğini ifade etti.
Bu gelişmiş ses modu ilk çıktığında gerçekten etkileyiciydi. Bir ay geçsin, kullanıcılara sunulsun, gerçek hayat performansına bakarız diyelim ve bu haberi burada bitirelim. Şimdi bir sonraki haber yine yapay zeka ilgilendiren bir konu. TikTok'un, bildiğimiz TikTok'un onun üst şirketi ByteDance'in Broadcom ile birlikte yapay zeka için özelleştirilmiş bir işlemci üretmek istediği haberlerde geçiyor. TSMC 5 nanometre üretim sürecinde olacakmış. Bildiğiniz gibi ABD ile Çin arasında bir ambargo meselesi var. Bu gelişmeyi bekleyip görmek lazım ve gelecekte de biz daha fazla firmanın bu şekilde özelleştirilmiş işlemci üretmek konusunda çalışmalar yaptığını göreceğiz. Buranın ağababası Nvidia. Nvidia'ya ciddi manada para harcanıyor. Bir yerde şirketler bu maliyeti bir şekilde azaltmaya çalışacaktır. Nvidia dedik. Bir sonraki haber Nvidia'dan ve son haber. Bildiğiniz gibi Nvidia'nın bu yapay zeka için süper bilgisayarları var. Blackwell GPU'ları var. Bunların içerisinde Grace diye bir CPU var, işlemci. ARM mimarisine sahip bir işlemci. Bunun Geekbench browser'ında bir sonuç çıktı. 1636'ya 74.440. Bu ne kadar güçlü derseniz AMD'nin Threadripper Pro 7995 WX işlemcisinin Geekbench skoru 2095'e 81.408. Yani Nvidia CPU konusunda da gerçekten çok iyi bir iş ortaya koymuş. Elbette son kullanıcı olarak bizim bunları test etme şansımız çok fazla yok ama Nvidia'nın ne kadar başarılı bir şirket olduğuna dair örneklerden birisi. Tabii ki siz Geekbench'e çok fazla güvenmezsiniz. Cinebench skorları falan filan, hani onlar önemli dersiniz. Farklı iş yüklerinde nasıl davranıyor, bunlar önemli dersiniz. Ona bir şey diyemem. Ama Geekbench'te sık kullanılan benchmarklardan birisi ve ortaya böyle bir sonuç çıkmış. Ben de bu videoda bunu söyleyeyim dedim. Bu haberden sonra videonun sonuna geldik diyelim. Konuşacak başka bir şey kalmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.